Değil, aynen değil. Hani başka olsa desin işiniz bitti. Allah işiniz bitti.
Dış kapıyı açık bırakarak, camlarını kapatarak camiyi terk ettik. Herkese de kaçın dedik buradan. Ve bilhassa kaçanlar kaçtı, kaçabilenler kaçtı daha doğrusu. Ama ondan sonraki aşamada değirmenin olduğu yer, caminin bir üst kısmındaki değirmenin olduğu yer patladığı zaman İlişi, yani camimizin olduğu yer ve caminin şu gördüğünüz mahal komple sular altında kaldı. Dükkanları dahil. Ve bunun akabinde biz kaçtıktan sonra yani sel basmasıyla benim buradan çıkmam arasındaki, kurtulmam arasındaki mesafe ya bir dakika ve bilemedin 2 dakikalık bir zaman dilimi aşamasında biz buradan terk ettik. Gerçekten biz burada bayağı bir can pazarı yaşadık. Öyle söyleyeyim. Birçok arkadaşımız kendini zar zor kurtaranlar var dakika itibariyle veya malına zayi olanlar var. Cami zaten tamamıyla harap bir vaziyette. Şu an ikinci cuma namazı kılınmadı. Ama inşallah en kısa zamanda devletimiz güçlü, kuvvetli. Bizlere maddi, manevi her türlü desteği zaten veriyorlar. En kısa zamanda inşallah biz bu yaraların üstesinden geleceğiz.
Kur'an-ı Kerimlerimiz, kitaplarımız işte bu halde, açılması bile zor. Çamur içinde. Üst katlardakileri kurtarmayı başardık ama alt kattakiler görmüş olduğunuz gibi.